Bu fakir kıyafetli bir çocuktu. Görünüşümüz onu korkutmuş olmalıydı. Saç ve sakallarımız birbirlerine karışmıştı. Üstelik yarı çıplak haldeydik. Çocuk kaçmaya yeltenince Hans arkasından koştu ve yakaladı. Zavallı yavrucak bağırıyor, ağlıyor, kurtulmaya çalışıyordu. Dayım ilk iş olarak çocuğu mümkün olduğu kadar sakinleştirmeye çalıştı. Daha sonra da "Bu dağın adı nedir?" diye sordu. Çocuk cevap vermedi dayım. "Hiç olmazsa Almanya'da olmadığımızı öğrenmiş bulunuyoruz," dedi. Sonra aynı suali İngilizce olarak tekrarladı. Çocuk yine cevap vermedi. Sonsuz bir merak içindeydim. Acaba bu çocuk dilsiz mi? Diye söylendi ve çok lisan bildiği için övünen dayım şaşkın bir ifadeyle aynı suali Fransızca olarak tekrarladı. Çocuk hala susuyordu. Bu sefer dayım sualini İtalyanca sordu. Dove noi siamo? Yine aynı sessizlik. Dayım artık öfkelenmeye başlıyordu. Çocuğu kulaklarından tutup sarsarak hırsla İtalyanca bağırdı. Come si noma questa isola? Çocuk kısaca Stromboli diye cevap verdi ve Hans'ın elinden kurtularak zeytin ağaçlarının arasında koşmaya başladı. Aklımızdan bu isim asla geçmiyordu. Stromboli. Şaşkınlığımız sonsuzdu. Demek Akdeniz'in ortasındaydık. Mütemadiyen Stromboli, Stromboli diye tekrarlıyordum. Karnımızı meyve ve suyla iyice doyurduktan sonra Stromboli'nin limanına doğru yürüdük. Ada sakinlerine maceramızı anlatmayı doğru bulmuyorduk. Batıl inançları olan İtalyanların bizi yanardağın yeryüzüne fırlattığı cehennem yaratıkları olarak göreceklerinden korkuyorduk. Bu sebeple kendimizi basit birer kazazede olarak tanıtmaya karar verdik. otuz sekizinci Bölüm Pusula olayının iç yüzü. Zeytinliği terk ettikten bir saat sonra San Vincenzo limanına ulaştık. Burada Hans, günlerden cumartesi olduğu için haftalık ücretini istedi. Dayım, İzlandalı'nın parasını verdi ve kendisine hararetle teşekkür etti. Hans'ın sadakatini ve fedakarlığını unutmamıza imkan yoktu. dört Eylül Cuma günü Messina'dan Volturne adındaki gemiye bindik. Üç günlük güzel bir yolculuktan sonra Marsilya'ya ayak bastık. Geçirdiğimiz ölüm tehlikelerini, maddi ve manevi işkenceleri tamamıyla unutmuştuk. Pusulanın bize oynamış olduğu oyunu asla aklımızdan çıkaramıyorduk.
İlim alanında her zorluğa çare bulmakla, her suale cevap verebilmekle övünen dayım, bu basit olayı ilmi olarak izah edemediği için hasta gibiydi. Mütemadiyen, yanılmama imkan yok diyordu. Pusula kuzeyi gösteriyordu. dokuz Eylül akşamı Hamburg'a ulaştık. Königstrasse'deki evimize ayak bastığımız zaman, Grauben'le hizmetçi Marta'nın sevinç ve şaşkınlığını kelimelerle anlatmama imkan göremiyorum. Çılgınca bir sevinçle boynuma sarılan Grauben, "Şimdi hakiki bir kahraman oldun Axel," dedi. "Artık beni bir daha terk etmene lüzum yok." Bunları söylerken hem tebessüm ediyor, hem de gözlerinden iri yaş taneleri yanaklarına yuvarlanıyordu. Profesör Lidenbrock'un Hamburg'a dönüşü, ilim dünyasında heyecanla karşılanmıştı. Marta'nın gevezeliği sebebiyle herkes, arzın merkezine gitmek üzere Hamburg'dan ayrılmış olduğumuzu öğrenmişti. İlk önceleri bu seyahate inanmak istemediler. Fakat Hans'ın mevcudiyeti ve İzlanda'dan gelen haberler bu tereddüdü kısa bir zamanda yok etti. Artık dayım ilim dünyasında meşhur ve büyük bir adam olmuştu. Ben de böyle büyük ve meşhur bir adamın yeğeni olmuştum. Bu olay dolayısıyla Hamburg'da şerefimize büyük bir ziyafet verdiler. Ayrıca üniversitede bu yolculukla ilgili bir açık oturum yapıldı. Dayım bu oturumda yolculuğumuz hakkında izahat verdi. Fakat pusula olayına hiç yanaşmadı. Aynı gün şehir arşivine Saknussem'in mektubuyla yanımızda getirebildiğimiz şeyleri teslim etti. O günden sonra yeryüzündeki bilginlerle bu konuda devamlı olarak mektuplaştı. Çeşitli dergi ve gazetelere makaleler yazdı. Dayım özlediği zaferi elde etmişti. Fakat bu zafer sevincini gölgeleyen ufak bir karaltı vardı pusula olayı. Bunu asla aklından çıkaramıyordu. Onun çapında bir bilgin için böyle bir olayın ne demek olduğu kolayca anlaşılır. Bir gün dayımın çalışma odasında bir maden koleksiyonunu düzeltirken gözüm bu pusulaya takıldı. Gayri ihtiyari elime aldım ve tetkik etmeye başladım. Altı aydan beri bırakıldığı yerde duruyordu. Birdenbire keskin bir çığlık attım. Dayım telaşla yanıma koştu ve "Ne oldu?" diye sordu. Kekeleyerek, "Bu pusula," diyebildim. "Ne olmuş pusulaya? İbresi kuzeyi değil, güneyi gösteriyor." İmkansız. Siz de bakın, kutupları değişmiş. Değişmiş mi? Dayım pusulayı eline aldı. Dikkatle baktı ve bütün evi temelinden sarsan bir nara attı ve Demek ki Saknussemm burnunda karaya ayak bastığımız zaman bu Allah'ın cezası, pusula kuzeyi, değil güneyi gösteriyormuş, öyle mi? Düştüğümüz hatayı şimdi çok iyi anlıyorum. Bundan daha basit bir şey olamazdı. İzah et yavrum. Lidenbrock denizindeki fırtına sırasında salda bulunan madeni eşyaları mıknatıslayan elektrik yuvarlağı pusulanın ibrelerine de yer değiştirmiş oldu. Böylece kuzeyi gösteren uç güneyi gösteren uç ta kuzeyi göstermeye başladı. Kahkahalarla gülmeye başlayan dayım, demek oluyor ki elektriğin basit bir oyununa kurban gitmiş olduk. O günden sonra dayım dünyanın en mesut bilgini oldu. Artık pusula olayını düşünmüyordu. Ben de dünyanın en mesut erkeği oldum. Dayımın vesayeti altında yaşamaktan kurtulan Grauben, Königstrasse'deki evde hayatının sonuna kadar Profesör Lidenbrock'un yeğeni ve gelini olarak yer almış bulunuyordu. Son. otuz altıncı Bölüm. Bir yanardağ bacasında. Tarif edilmesi imkansız bir korku içindeydim. Pusulaya baktım. İbresi fırıl fırıl dönüyordu. Kabul edilen son teorilere göre dünyanın maden tabakasının devamlı bir sükunet içinde olmadığını biliyordum. Bu tabakayı meydana getiren maddelerin kimyasal ayrışımları, akıcı cisimlerin yer değiştirmeleri, mıknatıs alanlarının tesirleri, arzın derinliklerinde devamlı bir faaliyete sebep oluyordu. Bu faaliyet muazzam sarsıntılar halinde kendini belli ediyordu. Fakat bunlardan çoğunu yeryüzünde yaşayanlar fark edemiyorlardı. Bu bilgi son durumumuz hakkında kuvvetli bir tahminin kafamın içinde perçinlenmesine sebep oldu. Böylece sonsuz bir korkunun amansız pençesi arasına düşmüş oldum. Aradan zaman geçtikçe tahminlerimde yanılmadığımı daha iyi anlıyordum. Gök gürültüsünü andıran patlamalar bittikçe sıklaştılar ve şiddetlerini arttırdılar. Bu korkuya daha fazla tahammül edemeyerek "Mahvolduk!" diye bağırdım. Dayım hayret verici bir sükunetle "Seni bu kadar korkutan şey nedir?" diye sordu. "Neyin var yavrum?" "Neyim mi var?" Şu sallanan duvarlara, dökülen kaya parçalarına, mütemadiyen çoğalan sıcaklığa, gittikçe kalınlaşan buharlara, pusulanın fırıl fırıl dönen ibresine bakın. Bunlar size hiçbir şey anlatmıyorlar mı? Müthiş bir depremin çok yakın olduğunu siz de düşünmüyor musunuz? Hayır Axel, bunlar bir deprem işareti değil. Bir deprem değil mi?
Dayım tebessüm ederek sakin bir sesle, "Bir indifağın ilk işaretleri," diye sözlerini tamamladı. Faaliyet halindeki bir yanardağın içindeyiz. Korkuyla bağırdım. Nasıl? Şu anda bir indifağın ortasında mıyız? Siz de bu olayı sükunetle söyleyebiliyorsunuz, öyle mi? Dayım gözlerinin üzerinden bana bakarak, "Yeryüzüne tekrar dönebilmemiz için tek şansımız bu," dedi. Mütemadiyen yükseliyorduk. O geceyi böylece geçirdik. Duvarlardaki sarsıntılar gittikçe çoğalıyordu. Zorlukla nefes alabiliyordum. Sıcaklık tahammül edilmez bir hal almıştı. Son saatlerimizi yaşıyorduk. Sal alttan gelen şiddetli bir itilmeyle devamlı olarak süratle yükseliyordu. Salın altında kalın bir su tabakası vardı. Bu fıkır fıkır kaynayan suyun altında da muazzam bir lav kitlesi bulunuyordu. Böylece bir yanardağ bacasının içinde bulunduğumuz, inkar edilemez bir hakikat halinde karşımıza dikilmiş oluyordu. Bu yanardağ, Sneffels olamazdı o halde, indifa halinde başka bir yanardağın içinde bulunuyorduk. Bu volkanın ismini ve lavlarla birlikte yeryüzünün hangi noktasına fırlatılacağımızı şiddetle merak ediyordum. Fakat emin olduğum bir husus varsa, o da kuzey ülkelerinden birinde yeryüzüne çıkacağımızda Saknussemm burnuna ayak basmadan önce fırtınayla yüzlerce kilometre kuzeye gitmişti. Sabaha kargı yükselişimiz süratlendi. Sıcaklık arttı. Bir süre sonra etrafımız kızılımtırak bir ışıkla aydınlandı. Sağ ve solumuzda kuyuya açılan karanlık tünellerde kayboluyordu. Alevler kocaman diller halinde duvarları yalıyorlardı. Heyecanla, "Bakın, bakın!" diye bağırdım. Etrafımız alevlerle sarıldı. Dayım sakin bir sesle, "Ortada korkulacak bir şey yok," diye cevap verdi. Bir indifada bundan daha tabii bir şey tasavvur edilemez. Üstelik kuyu gittikçe genişliyor. Çıkan gazların da bize hiçbir zararı dokunmayacaktır. Duman ve alevler daha tehlikeli bir hal alırlarsa bu tünellerden birine sığınabiliriz. Yükselen sular bu tünelleri istila etmez mi? Su yok ki Axel. Sadece macun halinde kızgın bir lav sütunu var. Onunla birlikte biz de kratere doğru yükseliyoruz. Dayımın yanılmış olabileceğini zannetmiyordum. Su tabakası yok olmuş, yerini lav almıştı. Sıcaklığın çoğalması da bunu ispat ediyordu. Termometremiz kaybolmamış olsaydı, o anda en aşağı yetmiş dereceyi göstermiş olacağı muhakkaktı.
Terden sırılsıklam bir haldeydik. Eğer süratle yükselişin hasıl ettiği rüzgar olmasaydı, bu sıcaklığa tahammül etmemiz imkansızdı. Dayım, icap ederse salı terk edip tünellerden birine sığınacağımızı söylemiş olmasına rağmen bunu tamamıyla unutmuş görünüyordu. Bu unutkanlığının çok faydalı olduğu da muhakkaktı. Birbirlerine gayri muntazam olarak bağlanmış olan bu putreller, bizi lavlardan mükemmel surette koruyorlardı. Saat sabahın sekizine doğru yeni bir olay dikkatimizi çekti. Artık yükselmiyorduk. Salımız lavların üstünde hareketsiz duruyordu. Merakla sordum. Acaba neden durduk? İndifa sona mı erdi acaba? Dayım sükunetle, "İnşallah böyle değildir," diye cevap verdi. Tahminime göre volkan yeni bir hamle için kuvvet topluyor. Yanardağların bu sükunet devreleri uzun sürmez. Birkaç saniye sonra tekrar yükselmeye başlarız. Dayımın tahmini bu sefer de doğru çıktı. Hafif bir sarsıntıdan sonra sal tekrar yükselmeye başladı. Fakat iki dakika sonra yine durdu. Kronometresinden gözünü ayırmayan dayım, "Olaylar düşündüğüm gibi çıkıyor," diye konuştu. On dakika sonra yine yükseleceğiz. On dakika mı? Evet yavrum, karşımızda lavlarını fasılalı olarak püskürten bir yanardağ var. Buna bir çeşit nefes almada diyebiliriz. Bu sefer de dayımın sözleri doğru çıktı. Tam on dakika sonra tekrar süratle yükselmeye başladık. Saldan dışarı fırlamamak için birbirimize sıkı sıkıya sarılmamız icap ediyordu. Sonra yine durduk. Bu manevranın kaç defa tekrarlandığını hatırlamıyorum. Fakat her duraklamadan sonra öncekine nazaran artan bir süratle yukarı fırlatılıyorduk. Duruşlar sırasında havasızlıktan boğulacak gibi oluyorduk. Yükselişlerde de sıcaklık tahammül edilmeyecek bir hal alıyordu. Bu anlarda kutuplarda bulunmayı şiddetle özlüyordum. Birkaç defada kısa süreli baygınlık geçirdiğimizi hatırlıyorum. Eğer Hans beni kuvvetli kollarıyla tutmamış olsaydı, ya granit duvara fırlayıp kafamı kıracak, yahut da lavların arasına yuvarlanarak canlı canlı yanacaktım. Son olarak Hans'ın yüzünün alevlerle kıpkırmızı göründüğünü hatırlıyorum. Sonra bir topun ağzına yerleştirilen çakıl taşları gibi havaya fırlatıldığımızı hissettim ve aynı anda kendimi kaybettim. otuz yedinci Bölüm Stromboli. Gözlerimi açtığım zaman Hans'ın belimden tuttuğunu gördüm. Mandalı diğer eliyle dayımı ayakta tutmaya çalışıyordu.
Yaralı değildim. Fakat vücudumun her noktası ayrı ayrı ağrıyordu ve sızlıyordu. Dik bir dağın yamacında korkunç bir uçuruma yuvarlanmak üzereydim. En hafif bir hareketim sivri kayalara çarpa çarpa parçalanmama yetecekti. Hans, kraterin yamacından aşağıya daha çok yuvarlanmama engel olarak hayatımı bir kere daha kurtarmıştı. Yeryüzünde bulunduğuna hayret ediyormuş gibi görünen dayım, Hans'a, "Acaba neredeyiz?" diye sordu. Hans omuzlarını silkerek bunu bilmediğini belirtti. Düşünmeden cevap verdim. Galiba İzlanda'dayız. Hans katı bir ifadeyle itiraz etti. Nej. Neden kabul etmiyorsun? Diye sordu. Bulunduğum yerden doğrulmaya çalışarak, Hans yanılıyor, dedim. Yolculuğumuzun sayısız sürprizlerinden sonra bizi yeni sürprizler bekliyordu. Kraterin etrafında kalın kar tabakaları göreceğimi ümit ediyordum. Bu dekoru kutuplara has solgun yüzlü güneş ve devamlı bir gündüzün tamamlayacağını zannediyorduk. Fakat bu tahminlerimin aksine güneşten kavrulan bir yamaçta bulunuyorduk. Dayım, "İşte İzlanda'ya benzemeyen bir yer," dedi. Mütereddit bir sesle, "Belki de Jan Mayen adasındayız," diye cevap verdim. İmkansız yavrum. Bu yanardağ, granit yamaçları karla kaplı bir yanardağ değil. Fakat, bak Axel bak. Başımı kaldırıp yukarı baktım. On beş dakika arayla kuvvetli bir gürültü duyuluyor. Alev duman, kül ve lav sütunlarının çok yükseğe fışkırdığı görülüyordu. Dağın bir balina gibi nefes aldığı söylenebilirdi. Kraterden fışkıran lavlar iki yüz üç yüz metre aşağıya akıyordu. Bu seviyede biriken lavlar, yanardağın ancak iki yüz veya üç yüz metre yüksekliği olduğu hissini uyandırıyordu. Dağın etekleri ise çeşitli ağaçlarla yemyeşildi. Bunların arasında zeytin ve incir ağaçlarıyla üzüm kütükleri mükemmelen ayırt ediliyordu. Bu manzaraya kutup bölgelerinde rastlamamıza imkan yoktu. Gözlerimizi merakla etrafta dolaştırdık ve yeşilliklerin gerisinde suları ışıl ışıl parlayan bir göl veya denizin göründüğünü fark ettik. Minik bir koyda demirli olan özel tekneler hafif dalgaların tesiriyle ağır ağır sallanıyorlardı. Acaba neredeyiz diye tekrarlıyordum. Hans, tabiatın bu güzel görünüşüne tamamıyla lakayttı. Dayım da anlamayan nazarlarla etrafına bakıyordu. En sonunda, Bu ülkenin ve dağın adı ne olursa olsun çok sıcak bir yer, dedi. Kraterden fışkıran kayalardan birisi kafamızı ezmeden buradan uzaklaşsak iyi olacak galiba. Sonra hareket tarzımızı tayin ederiz. Zaten açlıktan ve susuzluktan ölecek gibiyim. Burada oturup manzarayı seyretmekte hiçbir fayda yok. Donan lav birikintileri yürüyüşü bir hayli güçleştiriyordu. Arada sırada rastladığımız kızgın lav dereciklerine basmamaya çalışarak ateş ve kül püsküren gibi çalıştığı için mütemadiyen konuşuyordum. Burası Asya olabilir. Hindistan veya Malezya sahillerinde de bulunabiliriz. Belki de okyanusun ortasında minik bir adadayız. Dayım kafi bir lisanla, "Pusulaya göre söylediğin yerlerden hiçbirisinde olamayız," dedi. Kısa bir sessizlikten sonra dayım, "Pusula yanlış yönü göstermiş olamaz mı?" dedi. İmkansız. Fakat burasının Kuzey Kutbu olmadığı da belli bir şey. Kuzey Kutbu mu? Olamaz, imkansız. Bu sırada ağaçlık bölgeye iyice yaklaşmış bulunuyorduk. İki saatlik bir yürüyüşten sonra cennet gibi bir yere ulaşmıştık. Zeytin ve nar ağaçlarıyla iri salkımlı üzüm kütükleri gözlerimizin önünde bütün ihtişamıyla uzanıyordu. Allah bunları bizim için yaratmış gibiydi. Zaten ince eleyip sık dokuyacak durumda da değildik. Ellerimizin yetiştiği dallardaki meyveleri koparıp açlığımızı mümkün olduğu kadar gidermeye çalıştık. Çok geçmeden biraz ilerimizde çimenlerin arasında minik bir su kaynağı gözümüze çarptı. Bu serin suyla yüzümüzü yıkadık, susuzluğumuzu giderdik. Biz bu işle meşgulken zeytin ağaçlarının arasında ufak bir çocuk belirdi. Heyecanla, "Bu mesut ülkede yaşayan birisi var şurada," diye bağırdım.